Başlattım.
Evet arkadaşlar, ben Kaya Dişsağlam. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bugünkü bugün salça tarifi yapacağız arkadaşlar. Evet, yine dükkanındayım her zaman olduğu gibi. Evet, domatesleri hazırladım arkadaşlar. Bakın böyle bunları aşağıda üç dört suyla yıkadım. Ve tencereye koydum. Büyük tencere var aşağıda. Evet, burada tahtam var. Ve bıçaklarım da hazır arkadaşlar. Bu satır da jilet gibi. Bu bıçak eski bıçak. Bu kırk beş elli senelik bir bıçak arkadaşlar. Urfa'dan gelme. Dövme bıçak. Yani Karadeniz bıçağına taş çıkartır. Keserken de göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Jilet arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Jilet gibi arkadaşlar. Bakın jiletten farksız. Bundan hem kurbanımı da kesiyorum ve domateslerimi de yapıyorum. Salçamı da yapıyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Salçalarımız aşağıda, bunun iki katı bir tencerem daha var. Evet, bu da tahtamız. Domateslerimiz yıkandı arkadaşlar. Evet, şimdi bunlar da bakın, dikkat edin. Bunlar şey yumurta domates olacak arkadaşlar. Yumurta domates olmasına özen gösterin. Ama he, Çanakkale'de olsa daha güzel olur ama Çanakkale domatesleri biraz pahalı olduğu için bu ekonomik arkadaşlar. Ekonomik domates olursa, ekonomik olursa bütçemize faydası olur. Çünkü e, şu anda on altı Ağustos iki bin yirmi iki mağazalar zincirinde domates otuz beş liradan yirmi liraya kadar düşüyor. on dokuz lira doksan beş kuruşa kadar. Vallahi üç ay evvel ben yedi lira yirmi kuruştan aldım salçaları. Stok yapacaktım, yapamadım maalesef. Şu anda yirmi lira arkadaşlar. Bu domatesleri de, bu yumurta domatesleri de mağazadan beş liraya aldım arkadaşlar. Ama pazarda da üç liraya, üç buçuğa bulursunuz pazarlarda. Evet, bugün de işte salı günü ama artık bu kadar yeter bana. Ben on kilo yapıyorum. on kilo bana yeter. Çünkü fazla olduğu zaman da e, dağıtmak zorunda kalıyorsun arkadaşlar. O yüzden evet, şimdi kaynıyor. Evet, şimdi doğruyoruz arkadaşlar. Evet, doğramaya devam.
Yakından çekiyorum Kaya Bey.
Evet, tamam efendim. Şey, kameramız, kameramın da çağrı kaçmaz. Yan tarafta T R bilgisayar var. Ee, onun e, genel müdür var. Hüseyin Kaçmaz, onun oğlu. Yanında da hiçbir şeye karışmayan bir arkadaş daha var. Özkan.
Karıştırma abi.
O, o hiçbir şey diyor, beni karıştırmayın diyor. O yüzden onun adını fazla vermek istemiyorum. Evet, o da Zonguldaklı arkadaşlar. Hüseyin Kaçmaz da Konyalı. Evet arkadaşlar, jiletimizden doğruyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Evet, domatesimiz. Kameramanımın olduğu için, kameraman olduğu zaman çok rahat oluyor arkadaşlar. Evet. İnşallah ileride o güzel kameralardan Allah almayı nasip eder. Bakalım, önce İnşallah şöyle bir ünlü olalım da, ama biraz zor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hiç yardımcı olmuyor arkadaşlarım. Şöyle nereden şeye girdiğim zaman, rehbere girdiğim zaman telefonda iki bin beş yüz üç bin tane arkadaşım var. Kaç kişi bakıyorum arkadaş. on kişi yirmi kişi izlemiş ya. Bu kadar mı benim arkadaşım var ya? Arkadaş ben kimseden para istemiyorum. Pul istemiyorum. Bak salçayı tarif ediyorum size. Daha ne yapayım? Bak bu domatesleri doğradınız. Güzelce aşağıda, güzelce önce hızlı ateşte, sonra kısık ateşte pişirerek kavuracaksınız. Onunla yağ falan atmıyorsunuz. Kendi suyuyla. Suyu erimeye başladığı zaman, iyicene piştiğini anladığınız zaman baktınız eridi, yağ gibi eridi, ezildi, hamur gibi olduğu zaman da içine kaç kilo yaptığınızda nasıl tuzlu, çok fazla tuz da atmayın, az da atmayın ki domatesiniz bozulmasın. Salça gibi olsun. Hani bu siz bu dışarıdaki aldığınız salçalara kanmayın. Onlar kimyasal madde var içinde ve hava almıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ondan sonra kaynatın. Tekrardan kavanozları güzelce yıkayın, temizleyin. Kapağı temiz olsun. Kapatın, ters çevirin. Bakın hiçbir sorun olmayacak. Güzelce afiyetle yiyin arkadaşlar. Bana da dua edin. Tamam mı? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Kaya Dişi Sağlam.
Kafa sallıyorlar bak.
Yardımcım Çağrı Kaçmaz. Yönetmenim Hüseyin Kaçmaz. Evet, iyi günler. Bay bay. Allah'a emanet olun.